Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda sizlerle birlikte Screaming Frog SEO Spider aracını kullanarak PageSpeed Insight verilerini nasıl taramalarımıza dahil edebiliriz konusuna değineceğiz. Toplu bir şekilde tüm URL'lerimiz için Core Web Vitals değerlerimizi taramamıza dahil etmeye çalışacağız. Bunun için Screaming Frog aracını ve PageSpeed Insight API'yi kullanmaya ve API ile aracımızı birbirine bağlamaya çalışacağız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Screaming Frog aracından faydalanarak web sitemizde yer alan tüm URL'lerin toplu bir şekilde Core Web Vitals değerlerini elde etmeye, yani PageSpeed verilerini elde etmeye çalışacağız. Bunun için ihtiyacımız olan araçlar Screaming Frog Spider ve Google PageSpeed Insight API olacak. PageSpeed Insight API Google Cloud üzerinden oluşturulacak olan bir API'dir. Bu API herhangi bir ücret ödeyerek sahip olduğumuz API değil, yani tamamen ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. API'yi oluşturmak adına ilk olarak Google Cloud'a giriş yapacağız. Daha sonra bir adet proje oluşturmamız gerekiyor. O yüzden Create Project kısmına giriyoruz ve projemizi oluşturmaya başlıyoruz. Burada oluşturacağınız proje adı tamamen sizlere kalmıştır arkadaşlar. Optional olarak istediğiniz ismi girebilirsiniz. Create diyoruz. Eğer Cloud'u bir organizasyonla birlikte kullanıyorsanız organizasyon isminizi de ekleyebilirsiniz tabii ki. Projemiz oluşturulduktan sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi projemiz çıktı ve projeyi seçiyoruz. Evet, artık projemize giriş yaptık. Google Cloud'da bir adet projemizi oluşturduk. Şimdi de API'lerimizi aktif edeceğiz. Kullanmak istediğimiz API PageSpeed Insight API'si. Arama kısmına geliyoruz ve PageSpeed yazıyoruz. Zaten karşımıza direkt olarak Marketplace'te PageSpeed Insight API çıkacak. PageSpeed Insight API'yi gördükten sonra buraya gelen Enable tuşuna basıyoruz ve API'mizi projemiz bazında aktif ediyoruz arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi bu API tamamen ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Evet, API'miz artık oluşturuldu gördüğünüz gibi. Şimdi bizim ihtiyacımız olan Screaming Frog ile PageSpeed Insight API arasında kullanacağımız bir adet key olacak. Key'i oluşturmak için Credentials kısmına geliyoruz.
Ve gördüğünüz gibi şu ana kadar oluşturulmuş bir key ve service account yok. O nedenle Create Credentials diyeceğiz ve API key oluştur tuşuna basacağız ve bizim için bir adet API key oluşturacak. Evet, artık API key'imizi aldık arkadaşlar. Bunu Screaming Frog üzerinde rahat bir şekilde kullanabiliriz. Şimdi Screaming Frog tarafına geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Screaming Frog aracımızı da açtık ve Screaming Frog üzerinde API'lerimizi aktif etmeye başlayabiliriz. Bunun için ilk olarak menü üzerinde yer alan Configuration'a geleceğiz ve buradaki API Access'e erişeceğiz. API Access içerisindeki PageSpeed Insight'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bizden bir adet Secret Key yani API Key'i istiyor. Daha önce Google Cloud'dan aldığımız API Key'i buraya kopyalıyoruz ve Connect diyoruz. Screaming Frog şimdi API Key'imizi kullanarak PageSpeed Insight API'yi buraya bağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Bu biraz zaman alabiliyor tabii ki. Evet, API bağlantımız sorunsuz olarak gerçekleşti. Şimdi metrik kısmına girdiğinizde sizleri bu şekilde bir alan karşılayacak. Alanlar içerisinde Overview, CRUX Metrics, Lighthouse Metrics gibi faktörler bulunuyor. Bunları istediğiniz şekilde açıp Screaming Frog üzerinde bu verileri aktif edip kapatabiliyorsunuz. CRUX metrikler içerisinde Core Web Vitals Assessment'ları görebileceksiniz. Bunlar içerisindeki en önemli metrikleri muhakkak açmanızı tavsiye ederiz. Nedir bunlar? FCP, LCP ve CLS'i muhakkak açmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Eğer isterseniz diğer metrikleri de buradan aktif edebilirsiniz. Ayrıca Lighthouse metrikler içerisindeki performans skorlarınızın, Speed Index time'larınızın da muhakkak açık olduğundan emin olmalısınız. Evet, ayarlarımız tamam. Zaten burada gördüğünüz gibi Screaming Frog bizlere limiti dakikalık 240 sorgu olacak şekilde veriyor. Bu gayet yeterli. OK diyoruz ve artık taramamıza başlayabiliriz. Bunun için hemen taramak istediğimiz domain adresimizi gireceğiz ve start vereceğiz. Start verdikten sonra sahip olduğunuz URL sayısına bağlı olarak bu taramanın süresi değişebilir. Ayrıca buna bir de API ekleneceği için taramanız normalden daha uzun sürebilir arkadaşlar. O nedenle bu taramanın bitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarama tamamlandı ancak API kısmındaki tarama biraz daha uzun sürüyor. Bağladığımız API key sayesinde PageSpeed Insight API değerleri alınacak ve taramamıza dahil edilecek. Bunun da tamamlanmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, API ile birlikte tüm taramamız tamamlandı. Tarama işlemi normalde olduğundan yaklaşık 2 kat daha uzun sürdü. Bunu belirtmekte fayda var. Peki şimdi API sonuçlarımızı nasıl görüntüleyebiliriz? API sonuçlarımızı Summary kısmında, yani sağda yer alan Summary kısmında en altta olacak şekilde görüntüleyebiliriz. Bunun için de hemen buradaki diğer metrikleri kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi PageSpeed alanına eğer API eklemeseydik buradaki değerlerimiz boş olarak gelecekti. Ancak şimdi dolu olarak geliyor. Ayrıca altta yer alan PageSpeed Details kısmına tıkladığınızda raporunuz sizin için özelleştirilecektir. Bir URL'e tıkladığınızda onun PageSpeed detayları buraya gelecektir arkadaşlar. Evet, PageSpeed metriklerimizi incelemek istediğimizde All dediğimiz zaman gördüğünüz gibi Insight API'mizin sorunsuz olarak çalıştığını tespit edebiliyoruz. Performans raporlarımız da burada bizlere sunuluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gayet iyi sonuç alanlar da var. Düşük sonuç alanlar da var. Bunları da tespit edip incelemek gerekecek. FCP değerlerimiz buraya geliyor. Speed Index time'larımız geliyor. Largest Contentful Paint sürelerimiz bizlere yansıtıyor. Ayrıca CLS değerlerimiz de bizlere burada veriliyor. Tabi burada PageSpeed'de olduğu gibi iyi ya da kötü olarak sizlere bir dönüş sağlamıyor. Bu değerleri sizlere kontrol ederek çıktısını alarak belirlenen standartlar çerçevesinde tekrar gözden geçirmeniz fayda sağlayacaktır. Toplam sayfa boyutumuz, HTML boyutumuz, image boyutumuz gibi tüm detayları burada tespit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sayfa hızlarınız ve Core Web Vitals değerleriniz çerçevesindeki tüm verileri buradan elde edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte PageSpeed Insight API ile Screaming Frog bağlantısının nasıl kurulabileceğinden bahsetmeye çalıştık. Tamamen ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bu API sayesinde web sitenizde yer alan URL'lerin sayfa hızı durumlarını toplu bir şekilde kontrol etme fırsatına sahip olacaksınız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Teknik SEO oynatma listemizdeki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.